A seçeneğine baktığımızda öğrenciler en çok insan dışındaki varlıklara insan özelliği kazandırılan söz sanatını kullanmışlardır ifadesi %60'lık dilimdeki kişileştirme sanatıyla doğrudur. Yine B seçeneğine baktığımızda sınıfın yarısından fazlası aynı söz sanatını kullanmıştır ifadesi yine %60 dilimdeki kişileştirme ifadesiyle doğrudur. C seçeneğine baktığımızda en az kullanılan sanat cansız varlıkları konuşturma sanatı olmuştur ifadesi %5'lik dilimdeki intak sanatı olduğundan doğrudur. D seçeneğine baktığımızda en çok kullanılan ikinci sanat benzetme sanatı ifadesi yanlıştır. Çünkü en çok kullanılan ikinci sanat %20'lik dilimde yer alan abartma sanatıdır. Benzetme sanatı %15'lik dilimde 3. sırada yer almaktadır. Bu nedenle doğru cevap D seçeneğidir.